Bu akşamki Survivor gecesine hoş geldiniz. Ve sıcak bir çat gecede yine buradayız. Evet. Turabi alalım. Turabi gelir misin? Davet edelim. Evet bu yarışmaya katılma sebebiniz veya amacınız neydi? Bize bunu net olarak anlatır mısınız?
Öncelikle yani paraya muhtaç bir insan değilim. Yani benim hayatımda daha öncelikli işlerim var. Ailem olsun, e, sevdiğim arkadaşlarım olsun. Ben bunları bir kenara bırakarak geldim buraya.
Peki bu yarışmada size karşı engel olacak ya da yarışmacılar görüyor musunuz? Kendinizi mi daha üst düzey ya da onlar becerikli birileri var mı belki?
Sadece gülüyorum. Yani ben burada kendime rakip olarak kimseyi görmüyorum. Ama arkamdan konuşan insanları duyuyorum. Yani bu konu hakkında da bir şey söylemek istiyorum sevgili izleyicilerimize. Şimdi size bir anımı anlatmak istiyorum. Daha doğrusu bir tavşan var. Tavşan dağa çıkmış, eşelemiş, dağa eşelemiş. Taş çıkmış, tavşan dağa küsmüş benim haberim yok. Şimdi Yunus'un hikayesi de öyle. Yunus bana küsmüş benim haberim yok.
Yani bu sizin bu Yunus'la olan olaylarınız evet Survivor'da çok yankı yaptı. Aslında beraber bir takımda olduğunuzu unutmayın.
Aa yanlış yani yanlış bilgiler var.
Yunus Bey sonra sizi alacağız tekrar rahatsız etmeyelim. E, Tur abi tamam.
Lütfen, lütfen lafıma lafıma girmeyin. Yani ben burada, ben burada kimsenin lafına saygısızlık yapıp atlamıyorsam aynı şekilde Yunus Bey de yapmayacak.
Evet, bu
Bey diye hitap ediyorum şu an. Kendisini yani bilecek abi.
Peki Tur abi bu yarışmada yani bir engel olarak Yunus Bey'i mi gördünüz? Sizin aranızda bu soğuk çatışma neden ya da ikiniz de güçlü bir takım için mi savaşıyorsunuz?
Ya aslında bu soğuk çatışmanın sebebi e, çekemiyorlar beni.
Sonuçta bir takım için savaşıyorsunuz.
Şimdi yani e, Acun Bey sağ olsun yani böyle bir program açtı geldik buralara kadar. Yani hayırlısı olsun diyorum ama Yunus Bey yani kıskanıyor diye düşünüyorum. Yani paraya da muhtaç diye düşünüyorum kendisi. Para için gelmiştir. Ama ben gördüğünüz gibi ben kafes dövüş yani sporcuyum ben daha doğrusu.
Evet siz dövüşüyorsunuz. Kafes dövüşleriniz var gördüğüm kadarıyla.
Aynen öyle. Yani ben bu adadaki ünlü günlü herkesi bu adaya gömeceğim.
Tamam Turabi Bey. Çok süper. Güzel bir laflar aldık. Birine dokunmuş olabilir bu laflarınız.
Teşekkür ederim.
Sizi yerinize alabilir miyiz tekrar? Teşekkürler. Evet sayın seyirciler şu an çok çatışmalı bir program bu akşam ama inşallah bir olay olmaz. Yanımıza Yunus Bey'i alıyoruz. Evet Yunus Bey sizi alabilir miyiz tekrar? Evet.
Abi beni tekrar ararsın ama şu anda arkamdan neler konuştuğunu hepsini duyamadım. Ha, kıskanıyor falan gibisinden geldi ben fakir makir para bakımından. Benim şu anda maddi durum olarak durumum ondan ona 5 çeker. 5 değil 100 çeker. O bir gerçek. Ben buraya para ihtiyacı olarak hiçbir konuda gelmedim. Hani böyle gömerim mömerim de hikaye. Yani yüzüme karşı konuşamıyor. Ben de küsmüş vıcık vıcık yapıyor yani.
Olay bu sizin şimdi tamam peki ama sıkıntı nedir? Neden bu tarz çatışma? Siz bir takımda olmanız lazım, savaşmanız gerekirken ünlülere onlar siz bir takımda olay oluyor.
Evet.
Bir takımda çatışma çıkıyor. Neden? Bunların sebepleri. Turabi Bey ben dövüşçüyüm, kafesçiyim evet olabilir yani. Kendi kendinizi tehlike yapmayın isterim yani. Yarışmada sonuçta herkes arkadaş ve dostça gitsin her şey.
Evet herkes arkadaş ve dostça ama Tur abinin yaptıkları değil. Alacağım 500 bini, alacağım 500 bini. <laughs> Ne ya bu para sevgisi?
İlla 500 milyon olacakmış.
Ya arkadaşım benim arkamdan konuşma.
Siz boşuna bir, bak bir susar mısın? Bir sus.
Benim arkamdan konuşma.
Turabi Bey.
Bir susar mısın bak?
Tur,
Oraya gömerim seni o demek dediğim lafla.
Sen kimi gömüyorsun?
Otur oraya. Bakın, bakın.
Turabi Bey rahatsız siz de rahatsız etmeyin.
Kaldırırım.
Ya bırak
Ben
Ya,
Allah'ını seversen ya.
ben diskalifiye
ya size Turabi Bey'in dediği laf
Ya bırak ya.
ben diskalifiye olmak istemiyorum.
Bırak.
Ben ben diskalifiye
Abicim. Elin çapulcuları böyle programlara geliyor.
lütfen Turabi Bey rahatsız
Gider misiniz? Bak bak
Sonuç bu.
yapma. Yani
bak gider misin? Bakın diskalifiye olsun.
lütfen program reklam almamız lazım.
Lütfen.
Yapmayın lütfen teşekkürler. Turabi Bey siz uzakta durursanız korumalar alalım lütfen. Teşekkürler. Acun abi bir bakarsan.
Ya bırak ben sana.
Ya bu akşam bu akşam ya bu sizin paraya ihtiyacınız var dedi.
Yani ben şu anda gülmekten başka bir şey yapamıyorum.
Bir Turabi dediği gibi en son
Hani gülmekten başka bir şey şu anda yapamıyorum daha.
ya kendine dedi işte benim paraya ihtiyacım yok. Ben hani buraya yani bir kendimi göstermek amacıyla yarışmak dedi. Sizin paraya ihtiyacınız var mı?
Hayır hayır hayır. Onun niyet benim paraya ihtiyacım yok.
Doğru mu bu?
Benim orduda hayır hayır hayır.
Sizi sizi şikayet eden biri.
Beni orduda herkes bilir. Ben maddi durumum gayet yerindedir. Paraya ihtiyacım yoktur. Buraya geliş sebebim de arkadaşımın ara olduğu gibi size ben söylemiştim. Bu konularla ben buraya geldim kendilere.
Ya abi bırak açlıktan nefesi kokuyor ya.
Kardeşim gider misin bak gider misin?
Turabi Bey lütfen sizi dışarı alalım.
Abi açlıktan nefesi kokuyor bırak ya.
Ben bu konulardan buraya geldim. Kimse yok, paylaşım kimse yok.
Yani sizin burada herkese adaya gömerim demesi yani sizin zorunuza gitti mi?
Olmaması sebebi benim o gayet zoruma gitti. Beni kimse adaya gömemez. Trilyon olsa harcarım. Anlayın yani.
Ya parayı kazanırsanız bazen ihtiyacı var ya da yok.
Ne?
Buna ne deriz? Şu an size bayağı laf
Var. Ha ben kazanırsam ona göre bir 100 bin lira atarım. Bahşiş sıkıntı yok.
köpek olayı yani.
Köpek olayı atarım 100 bin lira.
Oğlum sen kimsin bana yüz bin atarak?
Ya lütfen
Kardeşim gider misin?
Sesini kes.
uzak durun.
Seni bu odaya gömerim tamam mı?
Siz dışarı, Tura, Tura, Tura abi sizi dışarı alalım. Acun abi, Tura abi ilgilenirseniz.
Tamam gerek yok gerek yok. Senin ne?
Tamam Tura abi.
Bir dakika senin ne?
Ya git.
Ya.
Kafanı yararım bak burada. Dur abi dur abi.
Sakin olun, sakin olun.
Ya bak orada tutuyor.
Bana sesini yükseltme.
Dışarı giderseniz bak.
Benim kafanı yararım. Benim kafayı yararım. Dur abi kafanı.
Hadi vur.
Yunus Bey.
Diskalifiye ol vur.
Ah.
Yani vurmayın, diskalifiye olmayın. Sayın seyirciler, olay dışına çıktı.
Gördünüz.
Olay patladı sayın seyirciler.
Korktu kaçıyor. Gördünüz. Ben onu bu odaya gömerim. Bunlar kim? Bunlar komplo. Bunlar kim? Bunlar kim ya? Kardeşim benim hayatta iki prensibim var. Birincisi sevene öperler, öpeni severler. Yani bunlar çocuk, çelik çocuk.
Teşekkür.
Tamam teşekkür ediyorum.
Bırakın beni, bırakın beni.
Tur abi, Yunus Bey, Yunus Bey olay işi
Beni bırakın. Bak beni tut, beni orada tut, tutuyorlar.
Yunus Bey sakin olun.
Bak şu anda 80 kişi girdim yani. Orada beni tutuyorlar bak. Yani yani hiç yakıştırmıyorum.
Sakin olun. Bu olayın böyle olmaz. Siz aynı bir takımdan. Siz bir güçsüz.
Yani bu olay böyle. Evet. Biz güçlüyüz ama bana yaptıkları yanlış. Ben böyle şeyleri sevmem. İnsanı gömerim. Bak öyle gömmem işte hikaye. Ben bu adada bir şey yapmam.
Evet sayın seyirciler.
Türkiye'ye döndük mü harcarım, harcarım.
Evet sayın seyirciler. Olay iş dışına çıktı. Bu Tur abi Yunus.
Bak kardeşim bir saniye bak.
Tur abi Bey lütfen sakin.
Bekleyin.
Abını görüyor musun bunu?
Aşağı indir. Bak ben yaş olarak senden büyüğüm.
Abi kafanı
Onu indir aşağı.
Kafanı yalarım kafanı.
Ah, bak.
Sayın seyirciler.
Bak bak.
Sayın seyirciler. Sayın seyirciler.
Bırakın lan beni.
Sayın seyirciler.
Bırakın lan beni. Al.
Sayın seyirciler. Mikrofon oğlum mikrofon. Mikrofonum nerede?
Abi var işte var yiyecek ya.
Sayın seyirciler. Evet.
Gör...
Lütfen sakin. Bu şu an reyting yapmış oluyoruz.
Pardon.
Sayın seyirciler sizi kusura bakmayın reklam almak zorundayım. Teşekkürler bu akşam.
Reklama girmiyoruz. Hayır bir saniye. Gördünüz ne kadar çirkef bir insan kendisi.
Hayır Turabi Bey olaya geç. Pascal! Pas!
Kendisi ne kadar çirkef bir insan gördünüz. Ben daha yorum yapmıyorum.
Bırakın beni. Bırak bırak.
Tamam hadi. Tamam durun. Kes! Kes! Filmi kes. Tamam kes. Kes.